Derneği Genel Merkezi'ndeyiz. Genel Başkan Dursun, Yaşar Dursun Bey, Boğazlayan Kaymakamımızın anmasıyla ilgili bir açıklama yapacak. Evet başkanım, Boğazlayan Kaymakamı çok önemli bizim için tarihte.
Tabii.
Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum. Yarın malum on Nisan. Hem e, Ramazan bayramımızın birinci günü, e, hem de aynı zamanda Boğazlayan Kaymakamımız Milli Şehit Kemal Bey'in şehit olduğu bir gün. Yani yarın Allah kısmet ederse milletimiz için hem bir bayram hem bir yas günü bir araya denk geldi. Şimdi öncelikle yarınki bayram günü dolayısıyla, Ramazan bayramı günü dolayısıyla bütün Sakaryalıların, Türk milletinin Ramazan bayramını en içten duygularla kutluyoruz. Türk milletinin huzur ve güven içerisinde yaşayabileceği nice yıllarda Ramazan bayramı kutlamasını da Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. Şimdi bu Kemal Bey meselesine gelince milli şehidimiz Osmanlı Devleti son yüz yılında büyük bir yıkıma doğru giderken bin sekiz yüzlerden itibaren nihayetinde bin dokuz yüz on dokuzlara geldiğinde her konuda olduğu gibi adli konularda da hakimiyetini kaybetmişti. Mahkemeler adeta yabancıların baskısı ile kararlar veren, yabancıların baskısı ile e, oluşan kurumlar haline dönüşmüştü. E, bu mahkemelerin tamamen yabancıların eline geçmesi sonucunda da Ermeniler, Rumlar, İngilizler istediği her kişiyi bu mahkemelere çıkartıp, yargılatıp idama mahkum ettiriyorlardı. Bunlardan biri de milli şehidimiz Kemal Bey'dir. Osmanlı İmparatorluğu artık öylesine bitmişti ki bir evladına bir mahkemede sahip çıkamıyordu. Kemal Bey Boğazlayan Kaymakamı iken Boğazlayan'da yüzlerce Ermeni çetecisinin yaptığı zulüm ve işkencelere karşı mücadele ediyordu. Bunlardan bir kısmını da ikna ederek gönüllü olarak silahları bıraktırıp silahlarını teslim alıyordu. Bunu duyan İstanbul'daki Ermeniler kendi çeteciliklerinin son buldurulacağı korkusuyla Kemal Bey hakkında dava açtırdılar, şikayet ettiler. Ermeni katliamı yapıyor dediler. Netice itibariyle davada başlamış oldu.
Şimdi burada çok önemli bir konu var. Ermenilerin avukatı Leon Remzi ilk duruşmada üç yüz Ermeni katledildiğini, öldürüldüğünü söyledi. İkinci mahkemede bu sayıyı iki bin yedi yüze çıkarttı. Üçüncü mahkemede altı bin Ermeni katledildi şeklinde ifadede bulundu. Yani bunlar bile, ifadeler bile aslında suçlamanın düzmece olduğunu çok net gösteriyordu. Fakat Osmanlı kendi mahkemelerine hakim olamadığı için bu yabancı baskısıyla devam eden bu mahkemelerde Ermeniler istedikleri ifadeleri istedikleri gibi veriyorlar. Adeta Osmanlı adliyesiyle, mahkemesiyle, adaletiyle de dalga geçiyorlardı. Şimdi bunlardan bir tanesi de yine örnek olarak verelim. dokuz yaşında bir kız çocuğunun kafasına baltayla vurularak Ermeni çocuğu öldürüldü diye ifade verilmiş, işte şikayetçi olmuşlardı. Fakat bu çocuğun üzerinde yapılan incelemede de böyle bir olayın olmadığı kesinleşmişti. Ancak e, mahkemeler bütün bu e, gerçeklerin ortaya çıkmasına rağmen Ermeni ve İngiliz baskısıyla e, bitirilemiyor. on sekiz duruşma yapılıyor. Bu on sekiz duruşma süresi içerisinde de hakimlerimizin bir kısmı, o mahkeme hakimlerinin bir kısmı e, istifa ediyorlar. Baskıları e, söylüyorlar. Diyorlar ki Hayrettin Paşa ve Ali Fazıl Paşa gibi hakimler İngiliz ve Ermenilerin baskısı altında bu mahkemeler yürüyemez deyip makamlarından, görevlerinden istifa ediyorlar. Yerlerine yenileri atanıyor. Netice itibariyle bu kadar açık ve net olarak hukuksuzca işlenen, işleyen bu mahkemeler sonucunda e, milli şehidimiz Kemal Bey hakkında idam kararı veriliyor. Tabii bu idam kararı verildikten sonra padişahın imzalaması gerekiyor. Padişah olayı biliyor. Milli kahraman, milli şehidimiz Kemal Bey'in suçsuz ve günahsız olduğunu biliyor. İmzalamak istemiyor ama Şeyhülislam'a diyor, Şeyhülislam bir imzalasın, ben ondan sonra imzalayayım diyor. Adeta günahını hafifletiyor. E, Şeyhülislam da bu konuda evet fetva veriyor. Ondan sonra damat Ferit Paşa da Os, bu idam, Milli Şehit Kemal Bey idam edilmezse Osmanlı'nın bekası tehlikeye girer Görüşünü ortaya koyduğu için, Osmanlı'nın bekası için bir evladı, Osmanlı koruyamadığı bir evladını şehit veriyor ve padişahın da onaylamasıyla beraber on Nisan bin dokuz yüz on dokuzda Milli Şehit Kemal Bey idam ediliyor. Bu tarihimizde niçin çok önemli? Eğer bir devlet efendim maliyesine hakim olamazsa, gümrüklerine hakim olamazsa, sanayisine hakim olamazsa, efendim adliyesine hakim olamazsa onun yıkımdan kurtulması mümkün değil. Osmanlı böyle bir duruma düştü. Netice itibariyle evlatlarını dahi koruyamadı mahkemelerinde. Kendisi de Osmanlı İmparatorluğu da e, işte üzülerek söylüyoruz ama yıkılmak zorunda kaldı. Yüce Allah rahmet eylesin Mustafa Kemal Atatürk böyle bir yıkımın arkasından bir evladına sahip çıkamayan bir Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının arkasından kurduğu yeni Türkiye Cumhuriyeti'nde hem Milli Şehit Kemal Bey'in evlatlarına sahip çıkıldı hem de bütün Türk milleti bu tür yalan ve iftira sonucu idam edilmelerden de kurtulmuş oldu. Onun için burada yine Mustafa Kemal Atatürk'ü de rahmetle anıyoruz. Silah arkadaşlarını rahmetle anıyoruz. Türk milletinin bağımsızlığına hizmet eden bütün kahramanları rahmetle anıyoruz. Saygılar sunuyoruz.
Yarın saat on bir değil mi? Ne zaman?
Yarın saat tabii şimdi o konuyu da söyleyelim. Kadıköy'de Milli Şehit Kemal Bey'in kabri. Orada bir tören düzenlenecek. Biz de Vatan ve Hürriyet Derneği olarak Adapazarı'ndan Allah kısmet ederse yarın saat on buçukta İstanbul'da olacağız. Adapazarı'ndan da dokuzdan önce çıkmayı planlıyoruz.
Evet.
on buçukta da törene katılacağız inşallah.
Kolay gelsin.
Bizim bütün mücadelemiz Türk milletinin milli tarihini gündemde tutabilmek ve bundan ders alınmasını sağlayabilmek. Çünkü ders alınmayan tarihin sonucu tekerrür etmesidir. Allah korusun. E, tarihimize sahip çıkalım, tarihi kahramanlarımıza sahip çıkalım. Bir daha Türk milleti ne İstiklal Marşı yazmak zorunda kalsın, ne de bir Mustafa Kemal Atatürk aramak zorunda kalsın diyorum. Tekrar saygılar sunuyorum. Bayramı da yarınki Ramazan bayramında tekrar kutluyorum.
Mustafa Murat Karahan da Genel Başkanım e, Yaşar Dursun'a selamlar. Bütün dostlara hayırlı bayramlar diliyorum dedi. Bizi, biz,
Teşekkür ederiz. Biz de Mustafa Murat Karahan Bey'e ve e, bütün üyelerimize de ayrıca yönetime de hayırlı bayramlar diliyoruz. Türk milletine de.
çok sağ olun.
Sağ olun.